Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Euro Truck simülatör iki oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bugün ben muhabir olacağım, kuzenim şoför olacak. O zaman videomuza başlayalım. Hadi bay bay. Abi bu yollar kazık ya, değil mi?
Sen sus yeğenim, sen hiç bok bilmiyorsun.
<laughs>
Sen bir şey bilmiyorsun.
Ne yapalım abi ya?
Bizim zamanımızda böyle yol mu vardı?
Abi. Hmm. Şimdi güzel mi yollar? Abi kaymak gibi değil mi?
Tabi güzel oğlum, belediye her şey yapıyor.
Abi bu yollar kaymak gibi ya.
Ya kardeşim sen ne anlarsın? Bizim zamanımızda böyle yol mu vardı? Biz toprakları dağları aşarak gelirdik.
Hmm. Abi.
Yeni nesil bilmez tabi.
Şu an vites tam düşecektin abi, biraz güzel sür.
Sen bilmiyorsun, sen konuşma. Sen bilmiyorsun. Senin yaşın kaç?
Tamam abi.
Yaşın kaç ya senin? Ha?
Ee, benim abi on bir yani ya.
on bir mi?
Hmm.
Ya. Sen karın var mı? Çocuğun var mı?
Yok abi.
Bizim zamanımızda on bir yaşında evleniliyordu, çocuk yapılıyordu.
Abi on yaşında olmasın mı abi?
Ya sen bilmiyorsun, konuşma. Sen bilmiyorsun.
Abi senin doğum yılın kaç?
Sen bilmiyorsun.
Sen, sen doğum, doğum yılın kaç?
Sen bilmiyorsun. Bak. Osman, ben Osmanlı zamanında doğdum. Osmanlı padişahları benim en yakın kankam be.
Hayırdır, ben de Fatih Sultan'ın savaşında doğdum kardeşim. Neyse boş ver abi ya.
Bak sen ne, sen dalga mı geçiyorsun lan Fatih Sultan Mehmet'le?
Ben ben iki bin iki bin yirmi iki bin on iki bin on ikide doğdum.
Oğlum sus, sen bir şey bilmiyorsun. Cahil cüella seni yobaz. Sen bir şey bilmiyorsun.
Abi ya cumartesi de kalktık, gecenin birinde kalktık cumartesi gününde ya.
Sen bir şey bilmiyorsun. Ben, ben sus, konuşma lan. Sen bir şey bilmiyorsun.
Ya abi bir sus yani, ceza yedin yani ya.
Bö, bö. Sen...
Abi abi böyle şey.
Ya sus, şom ağzını açma açma, hep senin yüzünden oluyor bunlar.
Tamam abi ya, tamam abi. Sonunda çıkarttık arabayı ya.
Ya sen sus ya kardeşim, sen sus, hepsi senin yüzünden ya.
Tamam. Ya tamam abi, çenemi sıktırdım ya. Abi biraz yandan gitmesen yemeğiydin ya.
Ya sen benim yoluma niye karışıyorsun ya? Bak bak görüyor musun bak. Bu bizim Hacı Cevdet ha, Hacı Cevdet. Hiç de sevmem.
Ee, abi ben yolculara bir kolonya. Neyse bu yolcu yok ki lan.
Ne yolcular oğlum? Otobüs müyüz lan biz?
Evet değil mi? Bir de o vardı ya.
Motor arıza etti ya, neyse.
Aklım gitti ya.
Ee sen en son diyordun bu Mercedes'i kaça aldınız?
Abi vallahi bilmiyorum, kaç aldınız?
Ya kardeşim zaten soruyu sen sormuyor musun?
Evet kaç aldınız abi diyorum yani ya.
Oba.
Abi.
Aa, gördün mü?
Abi.
Profesyoneller böyle oluyor işte.
Ha. Tam değil o da abi.
Ya kardeşim Almanya'da benim bir çocuk var. Benim çocuk Almanya'da okuyor da kurulu düzen var, gelemiyor yani de işte.
Ha.
Ya ben dedim bir hafif böyle çikolata mukulata getirir de bir baktım Mercedes tır getirmiş ya.
Hı.
Ben de dedim hemen süreyim.
Vay güzel çocuk. Kaç yaşında abi?
Vallahi ben de yaşını tam bilmiyorum ama.
Abi senin çocuğun değil mi?
Ya bende bir Alzheimer'lık var ha. Yani tam da değil ama yarım.
Abi. Abi.
İşte geldik girişe.
Of abi ya.
Ben burayı da çok... Lan yandan vurdu lan şerefsiz.
Ha, abi ya yemin ederim bunlar deli sürücü ya.
Lan bu da bizim şey değil mi lan? Bizim şirketten Kazım galiba o ha. Kazım'ın arabaya benziyor ama. Ulan ne düşür? Lan vites topunu vites topunu niye koparıyorsun?
Abi ya. Abi özür dilerim. Dur takıyorum. Evet tamam. Motor arızası oldu mu abi?
Abo bak. Ya ben yüz yirmi lira ceza yedim bu şerefsizler yüzünden. Onlar çarpıyor, ben ceza yiyorum. Lan benim param yok ya.
Abi yemin ederim deli sürücüler, de, deli polisler.
Ulan kazandığımda kazan kazandığımdan fazlasını cezaya veriyorum ulan. Müşteri teslimat istiyormuş.
Abi.
Ulan siktir gidin lan.
Abi camlara da bak yani ya.
Ya sana ne kardeşim?
Tamam abi susuyorum. Özür dilerim.
Ya araba da pert oldu var ya.
Abi şu an sen onunla gidiyorsun. Vites onunla gidiyorsun abi.
Evet, konumumuza geldik. Şimdi şöyle şöyle ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim.
Abi.
Yok, biraz geri gelelim.
Geri gelecektin abi. Ben şöyle sizin için yapayım abi.
Ya sen karışma ya. Sen bir şey bilmiyorsun. Sen bir şey bilmiyorsun.
Abi. Bir tane daha çek abi. Abi çok da çekmeyen bıraksana vitesi kardeşim.
Ya sana ne ya, sen sen bir şey bilmiyorsun.
Ay özür dilerim abi.
Sen bir şey bilmiyorsun. Biz yan aynadan bakamıyor muyuz ya?
Abi tamam tamam sinirlenme yani ya ben.
Ya sen ne demek istiyorsun yani, anlamıyorum ki. Bak sen evini Hacı Cevdet'i ararım ha, Hacı Cevdet'i. Teslimat işiyle
Abi enter.
teslimat işi enter diyelim bir.
Abi kaç ton alacaksın abi?
Abi maalesef şu an.
on beş. Abi on beş ton alırsın ya benim için.
Ya nereye teslimat edelim? E şunu.
Abi yük var.
Yük boşaltmalarına ilerleyelim kardeşim benim. Hafif. Ya yol üzerinde benim köylü Muhtar Ahmet var.
He.
İşleri bıraktı da. Şimdi e, onun biraz araba bilgisi de vardı. Babası rahmetli olunca şimdi.
Abi.
Aa, kolonya getir şuradan. Aa.
Abi al abi al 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 al.
Ah, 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 ah.
Al abi.
La şeref.
Ya.
Hepsi bunlar kumpas. Hepsi kumpas. Hepsi vatan hainleri yüzünden.
Abi. Burada videomuz bitiyor. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Bak beğeni atın ha.